Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için çok lezzetli, doyurucu bir çorba tarifi hazırlıyorum. Şehriyeli köfteli çorbamızın yapımına hemen başlayalım. yüz gram kıymam var. bir adet yumurtanın beyazı, bir tatlı kaşığı tuz, nane ve karabiber. Tüm malzemeyi yoğuruyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Köfteli harcı güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle minik minik köfteler kopartarak elimle yuvarlıyorum. Evet, birkaç tane daha yaptıktan sonra yeterli olacaktır. Kalan kıymayı da daha farklı bir şekilde değerlendirme yapacağım. Videonun sonunda izleyebilirsiniz. Köfteleri sallayarak unlayalım. Bir buçuk litre suyu uygun bir tencereye alarak kaynatmaya bırakıyorum. Evet, kuru soğanı çok minik olacak şekilde doğradım ve sıvı yağ ile kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Terbiyesi için bir yemek kaşığı dolusu un, bir adet yumurta sarısı, sekiz yemek kaşığı ev yoğurdu kullandım. Yarım limonu da sıkarak ekleyelim. Çay bardağı suyu da ekleyerek pürüzsüz olana kadar çırpalım. Kaynayan suya yarım çay bardağından fazla olacak şekilde şehriye ekleyelim ve haşlamaya bırakalım. Soğanları kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Köfteleri de içine alalım ve kavuralım. Köfteleri dağıtmadan pişirelim.
Ara sıra dikkatli bir şekilde karıştırarak kavuruyorum. Evet, köftelerim yeteri kadar kavruldu. Şehriyeler piştikten sonra üzerine köftelerimizi atalım. beş dakika daha birlikte pişirelim. Bardağı haşlanmış nohut ekleyelim. Çorbanın suyundan terbiyeye azar azar ekleyerek karıştıralım. Hazırladığımız terbiyeyi süzerek çorbanın içine yavaşça alalım. Alana kadar çorbamızı pişirelim. Tam tereyağını eritmeye bırakalım. Kaynayan çorbaya iki tatlı kaşığı tuz ilavesi yapalım.
Çorbam kıvam aldı. Kısık ateşe alıyorum. Köpük köpük erittikten sonra bir yemek kaşığı nane ekliyorum ve hafif bir şekilde yakıyorum. Naneli yağı çorbamızın üzerine ilave edelim. Evet, çorbamızı artık karıştıralım. Kıvamında köfteli çorbamız yemeğe hazır. Sizlere yakından göstermek istiyorum. Bol taneli, doyurucu bir çorba. Mutlaka deneyin. Kıymanın içine de bir adet rendelenmiş patates, çok az da kuru soğan ekledim. Tekrardan yoğuruyorum. Kıbrıs köfteleri hazırlıyorum. Evet, kalan köftelerden de iki kişilik yemek çıktı. Kızartarak ikram edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.